Teşekkür ederim.
Pamuk Prenses masalını duymayanınız yoktur sanırım. Bir gün üvey anne kraliçe aynaya bakarak demiş ki, "Ayna ayna söyle bana, dünyada benden güzel var mı?" diye sormuş. Ayna da demiş ki, "Yok kraliçem senden daha güzeli." Aradan yıllar yıllar geçmiş ve Pamuk Prenses büyümüş. Yine kraliçe yaş almış ama aynaya sormuş. "Ayna ayna söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada?" "Var kraliçem, Pamuk Prenses" demiş. "Tez bana Pamuk Prenses'i öldürün ve onun kalbini bana getirin" demiş. Peki sadece yok olması yetmemiş mi? Yetmemiş. Neden? Çünkü istediği aslında Pamuk Prenses'in güzelliğini, gençliğini çalmakmış. Demek ki güzellik hayat boyu insanlık var olduğunca hep var olmuş, estetik ve güzellik bir arada süregelmiş iki deyim. Günümüzde güzellik için neyse ki kimseyi öldürmeye gerek yok. Pek çok bunun teknolojik yöntemleri var. Ama bazen sosyal medyada estetikli diye linç ediliyor, öldürülüyor insanlar. Bunun da önüne geçmemiz gerekiyor. Benim mesleki deformasyonum var. Sevgili Uğur Batı bana bu konuyu verdiğinde çok tek taraflı olamam dedim. 21 yıldır bir kadın olarak, bir hekim olarak medikal estetikle ilgileniyorum. Bu nedenle ister istemez karşımdaki kişiye baktığım zaman neresini düzeltsem, işte acaba birazcık botoks mu yapsam, kırışıklıklarımı düzeltsem, saçları biraz azalmış gibi otomatik bir mesleki deformasyona giriyoruz. Ama bunu her zaman yapmıyoruz tabii ki. Bizim mesleğin en keyifli tarafı da hani klorak kullanıp evi temizleriz ya da biz İzmirli olduğumuz için şöyle bir seyrederiz ya kahve içip. Aynı biz de akşamları öncesi sonrası resimleri sosyal medyaya yüklememiz yasak olduğu için öncesi sonrası resimleri seyrederek işimizden haz alıyoruz. Güzellik bizim en önemli konumuz. Güzellik çalındı, çalınmadı, doğal mıyız, değil miyiz? En önemli şey Yunanca'dan geliyor. Estezis aslında estetik anlamından geliyor. Bunun üstüne de anestezi ile çok ilginç bir bağlantısı var. Anestezi de duyarsızlaşma demek. Sanki güzel olunca duyarsızlaşıyoruz. Yakında bir film seyretmiş olabilirsiniz, Çirkinler diye. Güzel olunca insanlar duyarsızlaşıyor. Aslında koca bir yalan, duygularımızda kalabilir. Güzellik, haz, hoşnutluk ve bize zevk veriyor. Hayatın bir tane anlamı var, sevgili Uğur Batı söyledi. Keyif almak için buradayız. Asla zorunluluk için de değil. Bu nedenle güzellik bizi başımızı döndürüyor ve pek çok dilde de güzellik ve estetik birbirine yakın kelimeler, eş kökenliler. Çok ilginç bir şey.
Bu zamanın deyimiyle güzelliğin aurasına giriyoruz. Güzellik bizi alanına alıp etkiliyor. Hipnotik bir etki yaratıyor. Nasıl ki kadınlar ve erkeklerin farklı yönelimleri varsa, bir ayakkabı, bir çanta görünce dayanamıyorsak ya da güzel bir ev biz kadınlar, erkekler de güzel bir kadın görünce otomatikman başlarını çeviriyorlar. Bu tamamen onların suçu değil, bu hipnotik etkinin suçu. Bir yüzün çekici olup olmadığını, güzel olup olmadığını birinci saniyede karar veriyoruz. Tarihte pek çok felsefi düşünür buna bir yorum yapmış. Kant demiş ki dengedir, haz verir aslında, pardon. Aristo, evet çok önemli bir konu, uyum ve ahenktir demiş. Da Vinci tabii ki güzelliğin şifresini yani sayısını belirlemiş. Güzellik belli bir oranda olunca hem bedende hem dünyadaki her yerde ona güzel demeliyiz demiş. Demokritos ise çok önemli bir fark yaratmış. Aşırıya kaçmamak demiş. Ki biz bunu her alanda kullandığımız gibi güzellikte de kullanıyoruz. Less is more, az çoktur. Bana göre de güzellik benim fikrimce dengeli olmasıdır. Doğallık verir, özgürlüktür. Evrimleşme, melezleşmedir. Normalde tıpta hep en iyi hücreler bir araya gelerek daha güzelleşir, melezleşme meydana gelir. Biz hepimiz güzel olmaya pek niyetliyiz bütün dünyada. Çünkü güzel olursak daha fazla iş bulacağımıza inanılıyor yapılan çalışmalar. Yakışıklı olursak mahkemede daha az suç alıyoruz. Jüri olan mahkemelerden bahsediyorum tabii ki. Bunun dışında ailede bile miras almada daha fazla pay aldığı düşünülüyor aile bireyleri daha güzel ve daha yakışıklı olduğunuz zaman. Çünkü belli bir hipnoz etkisi yaratıyor. Ama duygu ve fizik bir arada olunca ancak biz gerçekten bir güzellikten bahsedebiliyoruz. Güzellik bize fayda sağlıyor, karşı tarafa da fayda sağlıyor. Sizi iyi hissettiriyor. Güzel bir tene dokunmak, güzel bir yüze bakmak hem kendimiz için hem karşımızdaki için önemli. Ancak gözlerle, o içeriden bakan ifadeyle, ruhla birbirine uyumlu olması gerekiyor. Ben çok çirkin olduğumu düşündüğüm anda çok güzel olsam da karşımdaki kesinlikle bu çirkinliği görür, asla güzel olduğuma inanmaz. Estetik işlemler saptanmış ki özgüven veriyor ve ilk saniyede güzel olup olmadığına karar verdik. 13 saniyede karşımızdaki kişinin saçına, makyajına, her şeyine bakıp tam bir karara varıyoruz. Güzelliğin kişiye faydası var mı? Söylediğim gibi özgüven. Buraya aynaya bakmadan gelen var mı? Aynaya baktık. Ben baktım göbeğim çıktı mı dedim. Azıcık sanki göbeğim çıkmıştı. Benim bacaklarım çocukken çarpık olduğunu inanıyordum. Sonra çarpık olmadığını öğrendim. Ne zaman? Jessica Parker'ı Sex and the City'de seyrettiğim zaman ve onunla ilgili yorumları gördüğümde. Diyor ki çok seksi, bu kadar böyle bir burunla, böyle bir bacakla ne kadar seksi. Demek ki özgüven için kendimize aynada bakmamız gerekiyor ama içsel de kendimizi sevmemiz gerekiyor. Kendimizi iyi hissedersek aynada mutluyuz. Aynada mutlu gördüğümüz yüz ikisi birbirinin sarmalı gibi devam ediyor.
Sosyal iletişimde estetik güzellik ön planda. En çok neyi seviyoruz? Karşımızdaki insanlara çeşitli yüzler gösteriliyor. Ben şimdi hepinizi görüyorum. Ben çok şanslıyım. Siz tek bir kişiye bakıyorsunuz. Büyük göz, simetrik yüz, büyük göz bebeği. Kocaman o Kore çizgi filmlerindeki gibi büyük göz bebekleri. En büyük göz bebekli şu anda bilinen Emma Stone. Size bakan göz büyükse, yani size bakıyorsa etkileniyorsunuz. Çünkü aslında ruhun çıkışı gözden oluyor. Tanıdık, aşina evlilikte bile tanıdık, aşina tipleri seçiyoruz. Pürüzsüz bir cilt. Neden? Ben çok karışık bir desende çıksaydım kafanız karışırdı. Cildimiz çok fazla karışıksa, çok fazla sivilce, leke varsa biz göz, özellikle yüzümüzdeki uzuvları görüp onun kişinin güzelliğini saptayamıyoruz. Yani karışık bir görsel alıyoruz. Bu nedenle fondöten kullanılıyor. Bu nedenle homojen bir cilt istiyoruz. Bir de effortless. Yani hazırlanmışız ama buna en iyi sektörden kimi verebilirim? Şu anda hatırlayamıyorum ama saçı başı dağınık, hafif bir makyaj, çok makyajlı ama az makyajlı gibi görünen effortless deyimi çok daha popüler. Kadınla erkekle bu çekicilik farklı mı? Tabii ki farklı. Kadınla erkek arasındaki gözden başlayalım. Kaşla göz erkekte birbirine daha yakın, daha kısık bir göz erkek daha daha çekici. Kadında ise bu mesafe artıyorsa o zaman daha çekici görüyoruz. Dudaklara bakıyoruz kadında ve gözlere bakıyoruz. Erkekte ise daha öncelikle gözlere bakıyoruz. Bunun dışında daha sert bir elmacık kemik istiyoruz. Daha sert bir çene istiyoruz. Erkeklerde geniş bir çene istiyoruz. Tarkan ve diğer bütün ünlüler algıda yer etmek için ilk sahneye çıktıklarında dikkat edin eski resimlerine. Hemen eğer çene gerideyse çene güç demektir. Öne çıkarılır özellikle erkeklerde. Dişler mutlaka ön plana çıkarılır ama kadın ve erkekte gülüş estetiği tamamen tabii ki farklıdır. Demek ki çene kemiği, elmacık kemikleri daha sert ve belirgin erkeklerde, kadınlarda ise çok daha yumuşak. En önemli şey de kadınlardaki hatlar daha kıvrık, daha yumuşak oluyor. Ama son zamanlarda o da değişmeye başladı. Anne karnında başlıyor bu güzellik algımız. Benim kızım güzel olacak diyoruz. Benim oğlum yakışıklı olacak diyoruz. Bütün kodu veriyoruz çocuğumuza. Ardından ne oluyor? Doğduk, çevremiz, sosyal çevremiz, beslendiğimiz çevre, büyüdüğümüz coğrafya hepsi bizi etkiliyor. Sonra geliyor sosyal medya. Bir bombardıman, bir etki yükü altında kalarak başlıyoruz estetik güzellik algısını oluşturduktan sonra işlemlere. Güzellik, estetik duygusunu beyinde tetiklediği bazı hormonlar var. Haz hormonları, en başta dopamin bizi sürekli yapmaya ve istemeye. Bu nedenle Reels'larda gördüğümüz o sevimli kedi köpek resimlerini ya da bebek resimlerini tekrar tekrar seyretmek istiyoruz. Bizi haz uyandırıyor. Oksitosin, serotonin de buna eşlik ediyor. Oksitosin özellikle anne sütünde de salgılandığı için bize bağlanma yaratan bir hormon.
Less is more bütün tedavilerde kullanılması gerektiğine inanıyorum. Az çoktur. <coughs> Durulması gereken nokta da kişinin kendine yabancılaştığı noktadır. Genel olarak insanların bir takım istekleri var. Biz en çok sevdiğimiz ve dünyada natürel güzelliğe gittiği için natürel look ön planda, yani positive aging, 40 yaşın üstünde. Onun dışında bir noktam yapılsa da değişsem diyenler, işte bir şu burnumu bir düzeltsem tamam, çenem çok geride bir düzelsem tek nokta veya tamamen dönüşüm, değişim hastaları var 25'inden itibaren. Yaşlanma haksızlık ama üçgen terse dönüyor. Pozitif aging'i seviyoruz. Cildin çeşitli vitaminlerde desteklenmesi, yüz şekillendirme, Türkan Şoray hepimizin bildiği, gözlerinin iriliği ve özellikle göz bebeklerinin özellikle büyüklüğünden dolayı da çok sevilen birisi ama onda da bir takım estetikler var. Çok da güzel yapılmış. Adriana Lima en son zayıfladıktan sonra çene hatları belirgin oldu. Soldaki hali özellikle daha baby face, daha iri bir yüz ama popüler olan kemiklerin biraz daha kontürlerinin belirgin ama kıvrık olması. Belirgin kemik hatları baby face'ten daha kemikli yüze, daha çekici yüze. Bunu tabii trendler de belirliyor, ülkeler, kültürler de belirliyor. Sosyal medyada Lana Del Rey en son gittiği bir seyahatte, çekimde, daha doğrusu konserde çok büyük baskı alıyor. Neden? Kilo aldı diyor. Kilo zaten toplumdaki en büyük, Türklerin de estetikteki en büyük takıntısı. Kilo nedeniyle çok fazla insanlar demoralize edilebiliyor. Bebeksi yüzden kontürlü yüze geçiş. Acaba aşırı işlem kötü mü? Değişim abartılı işlemler kişiye göre değişir, kişi mutluysa. Ama burada gördüğünüz gibi gözler fazla çekilmiş, elmacıklar şiş. Kişi kendini beğeniyorsa, mutluysa, karşındaki sürekli temasta olduğu kişi mutluysa aslında hiçbir sorun yok. Kişinin tercihidir. Burada hem işlem hem filtre var. Tabii sosyal medyanın filtre sorunu var. Johnny Depp'i böyle görmek istemezdik ama gerçekten çok değişmiş. Ama tabii ki çekim resimde farklı. Yani haksızlık bu. Bu kadar sevdiğimiz bir artisti böyle görmek. Biraz baksaydı iyi olurdu Brad Pitt gibi kendine. Bu bir dönüşüm. Bence kişi mutlu. Sosyal medyada bir kısmı gömüyor, bir kısmı yüceltiyor. Bence oldukça güzel bir başarı. Baby face dediğimiz şey bu yanakların biraz aşağıda olması, buldoklarımız hafif aşağıda. Çok sevimli, yeni doğmuş değil, 6 aylık bebek yüzünü düşünün. Ona baby face diyoruz. Yani yanaklar biraz sarkık, elmacıklar belirgin değil, yüz zayıf değil. Genellikle Hollywood, evet o da bize önderlik yapıyor ister istemez medikal estetik işlemlerinde. Değişimi görüyorsunuz, hatlar belirgin. Emma Stone'un oldukça işlemi var ama çok iyi, en büyük avantajı da gözleri, gözlerin iri olması. İnce dudaklı olsaydı Angelina Jolie nasıl olurdu acaba? Çenesi geride olsaydı çok popüler bir kişi olduğu için onunla ilgili çok fazla işlem var.
Ya bana tabii çok insan sordu, iplerim kalacak mı doktor hanım diyor. Kalmıyor, kesiyoruz tabii ki. Bütün medikal estetik işlemler herkesin merakında sosyal medyada ama önemli olan bütün medikal estetik işlemler geçicidir. Neden? Çünkü hayatımız geçici. Hiçbir şey kalıcı değildir, ameliyatlar dahil hepsinin belli bir süresi vardır. Türkiye'nin estetiğe bakışı kiloyla takıntımız var. Kilo alma oranımız da obezite oranımız da çok yüksek. Herkesin derdi şişmanlık, ardından da burun estetiği istiyoruz. Ve bu çalışmaya katılanlar özellikle yaşlanma karşıtı bir işlem olsun, yüzüm sarksın ama cildime bir tedavi yapılsın diyor. Bunun dışında kadınlara çekici yüz nasıl diye sormuşlar. Parlayan cilt denmiş. %78'i cildim parlaksa ben mutluyum diyor ve başarılı hissediyor hayatta kendini. En sık sorunlar toplumda kötü, yorgun bir cilt, sivilceli bir yüz, bulldog görüntüsü gibi pek çok sorunlarla karşımıza gelebiliyor. Medikal estetikte bir sürü şehir efsanesi var. İşte ben böyle doğal halimde güzelim ama sen 30 yaşına kadar da öyle doğaldın. Hangisi doğal? Karar vermesi gerekiyor kişinin. Demek ki ben doğalımla güzelim diyor ama sürekli bir kırışıklık varsa, sürekli çatık kaşla bakıyorsa, anne sen bana sinirli bakıyorsun diyorsa çocuğu, o zaman orada bir hata vardır. Demek ki kişinin fizik bedeniyle isteklerinin uyumlu olması gerekiyor, ruhunun uyumlu olması gerekiyor. Çok aşırı bir yapılı bir yüzde ya da ruhu çok genç ama ben çok hiç bakım sevmiyorum, doğal halim bu diyorsa aslında bu da bir kocaman yalan. Hangi halimiz doğal? 30 yaşından önceki mi? 30 yaşından sonraki mi? Herkes dolgu botoks yaptırmış gibi görünüyor. Aslında onlar over correction'lar, fazla yapılmış işlemler. Tabii ki böyle bir işlem istemiyoruz doğal olarak. Instagram'la genel gerçek yaşam arasında böyle bir fark var. İnsanlar sosyal medyada yapamadığı şeyleri sosyal medyada otomatik olarak, biz bir resim koyuyoruz diyelim kalabalık grup çekilirken direkt filtre koyuyorlar. Filtre koymayın diyorum. Benim işime ters zaten. Neden estetik ve güzel olmak istiyoruz? Seçilmek istiyoruz. Bakın sevilmek değil, estetik olmayı seçilmek için. Yani Instagram'da bizi sosyal medyada ya da görüntüde sevilmek isteği var. Ama sevilmek daha doğal bir istek. Seçilmek farklı. Kulübe katılmak istiyoruz. Ben de güzel olayım, ben de sorumsuz olayım, ben de onlardan olayım duygusu var. Sizce acaba ne? Özellikle medikal estetikte sosyal medyada yapılan en büyük şeyler hatalar. Hatalı resimler çekiliyor. Öncesi ve sonrasılar hatalı konuyor. Asla bir tek işlemle muhteşem olamazsınız. Bu bir gerçek. Sadece kandırılıyorsunuz. Bunu bilin benim ağzımdan. Uydurma tedavi isimleri konuyor. Before after'ı bir kaldırın bakalım. Telefonunuz var mı? Telefonunuzda bir yatarken resminizi çekin. Alın telefonlarınızı eline. Alın alın. Bir yatarken çekin bakalım nasıl çıkıyorsunuz. Lütfen deneyin. Hadi buyurun. Beyler hiç, biz hep güzel istiyorlar. Hiç dokunmuyorlar kendilerine. Bir çekin resminizi. Bir de karşıdan bakarak çekin.
Biz buna diyoruz ki yatan kadın güzel kadın. Evet. Yani yer çekimini kaldırdığınız zaman güzel çıkıyorsunuz. Onun için selfie'lerimiz böyle çekiyoruz, pek güzel çekiyoruz. Hepsi yalan. Efendim? İşte yatan kadın güzel kadın. Yer çekimini azaltıyorsun. Demek ki önemli olan hasta bize geldiğinde diyor ki ay doktor hanım kapat o resmi, o ben değilim diyor. Nasıl ya, sensin diyorum. Biz şimdi çektik diyorum. Demek ki reel olarak hiçbir kadının telefonunda gerçek rötuşsuz resim görmedim. Beylerim var, beyler zaten kendi resmini de o kadar çekmiyor. Herkes olmasa bile. Demek ki sosyal medyada gördüğünüz medikal estetikle, ameliyatlarla ilgili her şeye de çok inanmamanızı öneririm. Kendin olman çok önemli. Özellikle bir insanın kendi güzelliği çok önemli bir şey. Toplumsal şablonlardan etkileniyoruz ama iç ve dış çok önemli. 80'deki Sarah <clears throat> Jessica Parker özellikle çarpık bacakları, burnunu yaptırması için pek çok baskı alıyor. Ama asla yaptırmıyor ve kendini en güzel haliyle görüyor. Ben de buna inanıyorum. Ben de bacaklarım çarpık olduğunu düşünüyordum. Ama zayıf olsam, birazcık da kaslı olursam bunu değiştirebileceğimi düşündüm. Yani illa hep bir işlem yaptırmanız gerekmiyor. Önemli olan sizin bakış açınız. Kendi bu hayattaki beklentiniz ne kendinizden. Güzelliğinizi zamana çaldırmayın. Kendinizle yabancılaşmayın ve dengede kalın. Her zaman benim için önerim. Seçim sizin için doğal olan hangisi ise orada kalın. 30 yaş öncesinde mi kalmak istiyorsun? 30 yaş sonrasında mı? Ama 70 yaşında, 50 yaşında gelip hiç çizgilerimi sildirir bana derseniz bu gerçekten imkansız bir şey. Güzellik bağlanmaktır. Kendinize, yaşama ve dünyaya. Çok teşekkür ederim efendim.